Evet. Tamam mı? Başlayalım.
Başlayabilirsiniz.
Merhabalar olsun. Geçen yılın devamı olarak gene Soner Bey'in bahçesindeyiz. Bu senede şöyle budamımıza tekrar başladık. İsterseniz bu taraftan doğru bir ilk önce bir göz gezdirin. Geçen sene budamış olduğumuz işte kayısılar, karışık meyve bahçesi olarak kirazlar, armutlar derken şu anda da elmaların başına geldik. Kırklareli Lüleburgaz'da geçtiğimiz üretim mevsimi elmalar, erikler açısından çok güzeldi. Bu senede mevcut dallanmaları görüyorsunuz. Budama, besleme ve sulama üçlü ayağı tam yaptığınızda ağaçlarınızda bu şekilde yaklaşık 2 metreye ulaşan gözler elde edebiliyorsunuz. Meyve gözü olarak da üzerleri bayağı sağlam durumda. Normalde testereyle çalışıyorduk ama testereyle bu işin içinden çıkılabilecek gibi değil. Onun için biz de kendimize benzinli budamalardan bir tane aldık. Birazdan şimdi fazla dalları onunla çıkararak size en azından ortalama bir şekil nasıl oluyor diye göstereceğiz. Yan tarafta az önce budadığımız elmaya da bakabilirsiniz. Çok fazla biz bölgemizde ağaçlarımızı çıplak bırakmıyoruz. Bizim Lüleburgaz'ın iklimsel bir özelliği var diyelim. Çanakkale'den, Bursa'dan farklı olarak bizde güneş birden ve sert meydana çıkıyor. Bu harman döneminin hemen arkasından, buğday harman döneminin arkasından, yani Temmuz'la Ağustos arasındaki bu dönemde 42-43 derecelere sabitliyor. Sabitledikten sonra da bir daha o yakıcı güneş neredeyse bir ay boyunca ortadan kalkmıyor. En azından geçen sene öyleydi. 2 seneye bir bu mevsimi biz yaşıyoruz diyebilirim. O yüzden biz ağaçlarımızın şu işte gördüğünüz küçük küçük dallarının nozula dönebilecek alanlarının tamamını almıyoruz. Bu almamamızın sebebi de hem bunları şuralardan kesiyoruz. Yeterli yapraklanma ile ağaç gövdesinin güneş yanığı olmasını engelliyoruz. Ayrıyetten de şöyle gördüğünüz gibi, bakın şu şekilde gördüğünüz gibi geçen seneden kesilmiş olup şu şekilde meyve gözüne dönen nozullar yaratmaya çalışıyoruz. Vurduğunuz ve eğik giden dalların arkasından bir sonraki yılın gözlerini oluşturabilirsiniz. Bakın şöyle bir kesi yapmışız. Kesiden sonra çıkan dalın üzeri tamamen meyve gözü oluşmuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da kollayarak, yani bunları da kesmemeye çalışarak hem ağaçlara gelecek için bir şekil hem de mevcut yapılara itibariyle onlara devam edebilecek bir yaşam sunmaya çalışıyoruz. Biraz gürültülü alacak ama kusura bakmayın. Şimdi yavaş yavaş kesimlere başlayalım. Siz de görün.
Şimdi buradaki amaç, bilmiyorum şu anda görüntüde ne kadar çıkıyor. Aşağıya doğru sarkan, makinayla işlemeye engel olabilecek, ağacın içerisine havanın ve güneşin girişini önleyecek şekilde uzamış dallardan tam alarak etrafını açıyoruz. Gördüğünüz gibi her ağaçta fazlasıyla bir dal yükü oluşuyor istesek de istemesek de. Bu dediğim üçlü ayağı, yani besleme, sulama ve budama üçlüsünü yapanlar da bu dal yükü her yıl için tekrarlıyor. Önemli olan bu dal yükünü kontrollü avantaja çevirerek ve de süreklilik sağlayacak şekilde verime yönelik kesiyoruz. Bakın nozullar şu şekilde görüyorsunuz. Bakın bunlar burada meyve gözleri. Şöyle giden bir dalımız var. Normalde bunları toparlarız ama üzerlerinde güzel meyve gözü oluşmuş. Dışa bakan gözün hemen üzerinden tekrar dallanacak şekilde. Ayrıyetten de seneye bunu buradan almamız gerekirse kendimize alternatif bir dal bırakarak onların da tamamen körlemeden uygun bir dal yükü, rüzgara karşı direnci uygun sağlayacak bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Şöyle dönük dallarımızı da almaya çalışıyoruz ama dediğim gibi ben bu küçük dalları tamamını almıyorum. Her bölgenin kendine has bir budama şekli var. Bu da iklimle alakalıdır. Çanakkale'deki bize, bizdeki Bursa'ya, Bursa'daki de atıyorum buradan 40 kilometre ötedeki Çerkezköy'e uymaz. Sizlere muhakkak farklı davranışlar sergileyecek olan, ya olmamış işte bu kesilir mi diyenler çıkacaktır. Şu an bu yaptığımız iş işinde çıkacaktır. Ben bunu profesyonel olarak yapıyorum. Mezuniyetim de bu yönde. Genelde akıl verenlerin çoğu pek yeterli size de olmayacaktır kendi alanında ama insanlar ne kadar konuşursa konuşsun siz şu küçük dalları almayın. Burada biz yıllar içerisinde bahçe sahibi de gördü ki hem meyve gözü arttırmada hem de bu dal yanıklarına, yani yanıklarda bu ufak dallar çok iyi oluyor. <clears throat> Yeterli gölgeleme Bizim ihtiyacımız olan bir durum. Hem de bakın şu şekilde burada mesela geçen yıl bıraktığımız bir göz nasıl meyve gözüne dönüşmüş. Bu şekilde içteki meyveler olası geç ilkbahar donlarında bahçe sahibi tamamen kayıplara uğrayacakken iç tarafta çiğden korundukları için dondan da korunarak hiçbir şekilde mahsul alınamayacakken güzel bir en azından göze hoş gelecek şekilde ağaçta ürün olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi tek amaç günün doğduğu, yani güneşin doğduğundan battığı ana kadar bütün hareketlerini ağacın yapraklarıyla birlikte köküne ve iç dallarına orantılı bir şekilde düşürmeye çalışıyoruz. Zaten budamada bu geçen yılki programda da sizlere burada çekerken de anlatmıştık. Birazdan kapanışın öncesinde bahçe sahibi onları da bir çeker. Bizim burada şöyle bir durum söz konusu. Ben az önce kestiğim dallar benim geçen sene çıkarmam gereken dallardı. Lakin ben onları geçen sene almadım. Neden almadım? Çok vahşice bir budama yaparsak eğer bahçe sahipleri o alacakları üründen de oluyorlar. Zaten meyve ağaçları ilk 10 yıl içerisinde belirli bir taca ufak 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 müdahalelerle kendileri geliyor. Ben şimdi bu dalları geçen sene çıkarsaydım bu ağaç çok çıplak kalacak. Çok çıplak kaldığı için o dediğim güneş yanıklarına, erken ilkbahar donlarındaki o zararlara uğrayacaktı. Biz ne yaptık? Geçen sene bu yan dalları bırakarak iç dalların da gelişmesini, gelişen iç dallardan da bu sene gördüğünüz gibi oluşmaya, oturmaya başladı şekil. Bu şekilde bir tam goble elde etmeye çalışıyoruz. Neden goble? Bizim bulunduğumuz yerde, yani Lüleburgaz'da tarım işçisi bulmanız mümkün değildir. Bulduğunuz tarım işçileri de sebzecilik tarzında, yani pırasa yetiştiriciliği bu bölgede çok. Bununla ilgili gündeliğe giderler. Siz ben kiraz toplayacağım, işte meyve toplayacağım, işte şu şekilde bir bahçem var gel çapa yap gibisinden çağırdığınızda kendinize ister hasat döneminde ister ilaçlama ya da bakım döneminde pek fazla işçi bulamazsınız. Bulursunuz, çok külfetli olur. Külfetinin yanında zahmetli de olur. O kişiyi işte buradan belirli bir mesafeden alacaksınız, getireceksiniz gibi. Çünkü malum bu tarz zirai işlerde belirli bir yaşın altındaki genç nesil pek gündeliğe ve işte bu tarz işlere meyil etmiyorlar. Daha çok fabrikalarda, işte bölgemiz sanayi bölgesi olduğu için farklı dallarda çalışmaya çalışıyorlar. Onlar da haklı. Ama dediğim gibi biz tam goble yaparak kendi işçiliğimizi kendimizin yapabileceği, ilaçlamada sıkıntı yaşamayacağımız, Budamada sıkıntı yaşamayacağımız, ürünümüzü toplarken sıkıntı yaşamayacağımız bir şekil elde ediyoruz. Bir de malum Trakya'nın Basara dediği, yani fungal hastalığın yoğun yaşandığı bir yerindeyiz Trakya'nın. Burada bu fungal hastalıklara tutulmamak için de yeterli miktarda havalanma sağlanması gerekiyor bitkide. Ayrıyetten biz bu yaptığımız, bakın ortaya açarak bu oluşturduğumuz şekilde yeterli miktarda havanın bitkinin içerisine girmesini, bu sayede de fungal hastalıklara yakalanmanın azaltılmasını sağlıyoruz. Tabii şey de yapıyoruz. Sadece bu şekilde işimizi budamayla sınırlandırmıyoruz. Bahçe sahibinin çok güzel bir programı var. Bizim zaman içerisinde onunla birlikte istişare ederek oturtturduğu, yani %4'lük bordo bulamacını budamanın hemen arkasından bitkiyi tamamen yıkayacak şekilde, bakın bitkiyi tamamen yıkayacak şekilde uygulamasını yapıyor. Bir de bizim burada zemheri dediğimiz, yani Ocak ayının 15'ine sonuna kadar olan ki dönemde, daha doğrusu sonuna doğru diyelim, zemheri biterken tekrar bir %4'lük uygulama yapıyor. Ardından işte havaların durumuna, bitkinin durumuna, bitkilerin durumuna bakarak gerekiyorsa %2,5'luk bir daha uygulama yapılabilir. Şimdi %4'le çok fazla diyen, işte %4'lük uygulama mı olur diyenler olacaktır. Bakın her bir ağaçta sizinle yaklaşık konuşuyorsak 10 dakikadır, 10 dakikadır sürekli kesi yapıyorum. Bu yapılan kesiler bitkinin gövdesinde yan yana koyduğunuzda devasa bir yaraya dönüşüyor. Bu yaptığımız %4'lük bordo bulamacı bitkiye viral olarak girebilecek bütün hastalıkların önüne geçiyor. Üstelik yani bunu tamamen bir kimyasal gibi düşünmeyin. Bordo bulamacı bir nevi koruyucu, özellikle budamadan sonra da tentürdiyot diyebilirim size yani. O yüzden bordo bulamacını kış biterken ve budama esnasında %4'lük, ardından da %2,5'luk atabilirsiniz. Ben 3 sefer öneriyorum. Bahçe sahibi de muhakkak 2 tane atıyor. Üçüncüyü de işte herkesin 4 mü atıyorsunuz?
4 atıyoruz. 4 atıyoruz.
Oo, çok güzel. Ben bazı bahçelerde öneriyorum ama 2'ye yetişiyorlar. İşte üçüncüyü kaçırdık diyorlar. Ama %4'lük olması genel koruma sağlıyor. Sizin 4 tane atmanız süper bir şey. İlk bordo bulamacını ne zaman atıyorsunuz Soner Bey?
İlk yapraklar %80'e döküldüğü zaman.
Tamam.
İkinci budamada, üçüncü Şubat'ın ilk haftalarında, evet, diğeri de Mart'ın 5'i 10'u gibi.
Evet. Yani zemheri sonunda. Uyanmadan hemen önce, değil mi?
Evet, 5'i 10'u gibi.
Evet, çok güzel yapıyorsunuz. Zaten uygulamalardaki doğruluk, sulamadaki orantılılık, işte bitki besleme dediğimiz bu sac ayağının en önemli kısmı olan besleme, sulama ve budamadaki besleme kısmının ne kadar güzel olduğunu teminden beri kestiğimiz dallardan da görebiliyorsunuz. Ortalama bir şekil meydana çıktı. Sizler de bunu kameradan bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. İsterseniz şöyle bir etrafında dönün. Üzerinde yeterli miktarda teklemede az uğraştıracak meyve gözü. İçeriye her taraftan güneşin ve havanın dengeli bile girebileceği bir ortam. Yani tam goble şekli bizim elimizden bu şekilde geliyor. Umarım daha güzelleri, daha iyileri sizin olur.
Eline sağlık hocam. Süper oldu. Biz çok memnunuz. Yaklaşık 3. sezonun kesimini yapıyor Bahadır hocamız. Profesyonel olarak çalışıyor. Bu konudan da oldukça memnunuz. Oldukça da geçen sene meyve de yedik. Ellerine sağlık diyorum Bahadır hocam.
Görüşmek üzere. Herkes sağlıkla kalsın.